Merhaba, hoş geldin tekrar. Evet, bugünkü içeriğimizde ClickFunnels'da basit bir funnel yaratacağız. Bu funnel'ın amacı ne olacak? Kullanıcıdan mail adresi alacağız. Hepsi bu kadar. Çok fazla teknik bilgiye boğmadan, çok fazla teknik detay vermeden dediğim gibi kademe kademe ilerleyeceğiz. İlerleyen aşamalarda biraz daha bu funnels'la alakalı detaylar paylaşmaya çalışacağım seninle. Ancak bu ClickFunnels içeriğine geçmeden önce şöyle bir şey yapalım. Bir önceki videoda soru gelmişti. Bu Blogger'da reklam yerlerini nasıl düzenleyeceğiz diye bir arkadaşımız yazmış. <clears throat> Şimdi Blogger'la ilgili içeriklere devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Blog sistemini kurarken ayrıca yapacağımız çeşitli düzenlemelere yine devam edeceğim bu ClickFunnels'tan sonra. En azından aklımda öyle bir plan var ama her neyse, bu ClickFunnels videoların serisini bitirdikten sonra Blogger içerisindeki reklam alanlarını nasıl düzenleyebiliriz? Reklamlarımızı nerede göstereceğiz? Nasıl göstereceğiz? Bunlarla ilgili de konuşuruz. Senin de eğer bununla alakalı bir sorun varsa bu videonun altına da belirtebilirsin sorularını. Blog sitemde videoları nasıl göstereceğim, nerede göstereceğim gibi çeşitli teknik sorunların varsa bu karşılaştığın teknik sorunları da bu videonun altında belirtebilirsin. Evet, şimdi geçelim ClickFunnels'a. Evet, şimdi ClickFunnels'ın arayüzündeyiz gördüğün gibi. Hala herhangi bir funnel yayınlamadım. Şimdi yayınlamaya başlayalım. ClickFunnels sekmesini tıklıyorum en üstteki menülerden ve Funnels sekmesini tıklayarak bir funnel oluşturmaya başlayacağım. Yine de izlemeyenler için bu başlığın altındaki diğer başlıkları da şöyle kısaca bir geçelim. Kontaklar. Şimdi dediğim gibi az önce bir mail adresi toplamaya çalışacağım. Eğer ki bu mail adresi toplamayı başarılı bir şekilde atlatırsam contact kısmında bu kullanıcıların, daha doğrusu landing page'ime gelen kullanıcıların bana benimle paylaşmış oldukları mail adreslerini bu menü altında görebileceğim. Sales satışlardan bahsediyor. Bildiğin gibi bu ClickFunnels sistem içerisinde satış yapabileceğiniz çeşitli arayüzleri de oluşturabiliyorsunuz. Fakat seni heyecanlandırmak istemem çünkü burada da yine satış yapabilmen için iki tane opsiyonun var. Bu opsiyonlardan bir tanesi PayPal yerleştirmen ki ülkemizde PayPal geçerli olmadığını sen zaten biliyorsun. O yüzden bunu kullanamayacağız. İkinci bir opsiyon ise kredi kartı tanımlamak, bir sanal post makinesi tanımlamak gerekiyor. Sanal postu tanımlayabilmen için senin de bir işletme sahibi, ticari bir kimlik sahibi olman gerekiyor. Sanal postu da bu yüzden yerleştiremiyorum. Yani bu durumda doğrudan satış yapmam mümkün olmayacak. Funnel Marketplace alanına girdiğimde ise hazır şablonlara ulaşabileceğim ve bunlardan bir kısmı ücretli, bir kısmı ücretsiz. <clears throat> Arzu edersen bu Funnel Marketplace alanından ücretli şablonları alabilirsin. İki, kendi şablonlarını yaratarak bu funnel sistemi içerisinde satış yapabilirsin. Yani ClickFunnels sadece farklı ürün grupları için satış yapabileceğin bir yerler değil. Burada Marketplace alanında da kendi yaratmış olduğun template'leri, şablonları oluşturabilir ve burada satabilirsin. Üstelik ödeme sistemi ClickFunnels üzerinden, hani bir nevi nasıl diyeyim sana, affiliate gibi çalışıyorsun ClickFunnels'ı. Bu satış yaptığın template'ler üzerinden direkt ClickFunnels aracılığıyla ödemeni alabiliyorsun. Ama bu açıkçası birazcık hayalperestçe bir tutum olur. Çünkü ClickFunnels üzerinden şablon satmak sanıldığı kadar kolay değil. Ama bunu belki ilerleyen bölümlerde inceleriz. Neden olamayacağını, neden zor olacağını. O yüzden şimdilik asıl mevzumuza odaklanıp affiliate marketing için kullanabileceğim bir opsiyon olan e-mail marketing yapmak adına kullanıcıdan mail adresini alabileceğim bir template, bir şablon oluşturmak istiyorum bu videoda. Şimdi başlayalım. Funnels sekmesine tıklıyorum ve ilk funnels'ımı kurmaya başlayacağım. Bu arada başka başlık kaldı mı? Ha, bu arada build funnel var. Yani bir funnel yarat diyor. Ki funnel sekmesini tıklayarak aslında sonradan bu build funnel'la aynı işi yapacağız. Yani o sekmenin göndereceği adresle funnels'lar sekmesinden gideceğimiz adres aynı olacak. Yani aynı şeyden bahsediyor olacağız. Şimdi gördüğün gibi funnel kısmını sekmesini tıkladığım zaman koskoca bir boşluk geldi. Eğer ki build funnels'da deseydim doğrudan buraya yönlendirilecektim ve add new sekmesine, düğmesine tıklayarak yeni funnel'ımı oluşturmaya çalışıyorum. Bak, dikkat edersen bir pencere açıldı ve pencerenin hemen sol üst köşesinde Build a Funnel başlığını göreceksin. Yani dediğim gibi az önceki menüyü tıklamış olsaydın da doğrudan buraya yönlendirilmiş olacaktı. Neyse, fazla uzatmayın. Burada iki tane opsiyon görüyorsun. Bunlardan soldaki Cookbook Builder Process ki burada hazır template'lerin olduğu bir alana yönlendirileceksin. Ve bu hazır template'ler arasında hem satış yapabileceğin şablonlar, hem e-mail toplayabileceğin şablonlar, hem anket şablonları gibi çeşitli funnel şablonları var ve tamamı burada mevcut.
İstersen Cookbook Builder Process'e girerek buradan bir başlayalım. Bak, gördüğün gibi şu an Cookbook Funnels sekmesini tıkladığım zaman burada çeşitli funnel template'leri, şablonları geldi. Bunlardan bazıları Sales Ladder Funnel, Two Step Tripwire Funnel, Survey Funnel gibi çeşitli funnel sistemleri var. Hatta sayfayı kaydıralım. Şöyle aşağıda da gördüğün gibi Hero Funnel, Membership Funnel, Bridge Funnel gibi funnel sistemleri gözüküyor. Hemen sol tarafta pencerenin endüstri seçimi yapabilirsin ve bu endüstrilere özel şablonlara erişebilirsin. Ya da funnel tiplerine odaklanabilirsin. Bir ürün satmak adına funnel oluşturmak, bir event, bir aşama oluşturmak ya da ne bileyim herhangi bir kitle yaratmak adına oluşturabileceğin funnel türleri mevcut. Ama şimdi hangisi daha iyi olur, şu mu iyidir, bu mu mantıklıdır gibi bir yoruma gitmeyelim. Sebebi de şu, aslında bu template'lerin hepsi sonradan sonraya oluşturmuş, platformun bize vermiş olduğu araçlarla oluşturulmuş template'ler. Aslında sıfırdan bomboş bir sayfa oluşturarak buradaki her bir şablonu kendin el emeğin, göz nurunu dökerek kendinde oluşturabilirsin. Demek istediğim şey, bunlar böyle çok süslü isimlere sahip olmasına karşın aslında hazırlanması çok da zor olan bir template, bir şablon türleri değil. Yani çok büyük numaralar bekleme. Şimdi ben bunlardan birini, Sales Ladder Funnel'ı ilkiydi galiba. Bunlardan birini seçtim ve başlıyorum. Şimdi gördüğün gibi bu Sales Ladder Funnel'ı tanıtan bir video çıktı. Bunu şöyle aşağıya doğru kaydırdığımızda gördüğün gibi yine Sales Ladder Funnel'la alakalı olan hazır template'ler çıktı. Biz eğer ki sayfanın başına dönüp de mesela Survey Funnel'ı seçmiş olsaydık da Survey Funnel adına düzenlenmiş çeşitli şablonlara ulaşacaktık. Hepsi bu. Yani ayrı bir teknik altyapı sunmuyor. Söylemeye çalıştığım şey bu. Evet, buradaki şablonları incelediğimizde şablon başlıkları üzerine bakarsanız All, Paid, Free gibi seçenekleri görüyorsunuz. Tümü, ücretli, ücretsiz gibi ayırmışlar. Ben ücretsiz kısımdan size hemen hızlıca göstermek için template'leri göstermek istedim. Herhangi birini seçtiğimde mesela Ripple Insta Story Solution diye bir şeyler seçtim. Gördüğün gibi böyle bir şablonla karşılaşacağız. Bu şablonun hepsini tek tek düzenleyebiliyorsunuz. Örneğin başlığını değiştirebiliyorsunuz. Logoyu değiştirebiliyorsunuz. İçeriği değiştirebiliyorsunuz. Mesela sayfayı ilerleteyim. Bakın YouTube videoları var. Bu videoları isterseniz kendiniz şablondan kaldırabilirsiniz. İsterseniz YouTube'da beğenmiş olduğunuz bir videonun linkini buraya koyarak embed edebilirsiniz. Daha doğrusu YouTube videosunu kurmuş olduğunuz funnel sistemine çekebilirsiniz. Tavsiye etmem başkalarının videolarını eklemenizi. Ancak kendinize ait bir YouTube kanalınız ve videonuz varsa elbette bunları da kullanabilirsiniz.
Aynı zamanda bu şablonun içerisinde Add to Cart gibi bir alışveriş düğmesi de mevcut. Eğer ki biz de bir şekilde ödeme alabiliyor olsaydık bu düğmeleri kullanmak bizim için gerçekten olağanüstü bir fark yaratırdı diye düşünüyorum. Yine gördüğün gibi bu şablonda birkaç tane basamak var. Downsell'ler, upsell'ler, teklif duvarları gibi çeşitli aşamalar var. Ama ben dediğim gibi şimdilik bu hazır funnel sistemini sana sadece buradaki şablonları göstermek adına gösterdim. Ben bunlardan birini kullanmayacağım ve başa dönüyorum. En baştaki menüye geri geldim. Hatırlayacak olursam Build a Funnel başlığının altında Cookbook Builder prosesi tıklayarak bir funnel oluşturmaya çalışmıştım. Şimdi ise hemen sağında yer alan Classic Funnel Builder'ı seçeceğim ve bunu seçtiğim zaman başıma neler gelecek bir göstereyim istedim sana. Bu sekmeyi seçtiğin zaman ise karşında 3 tane opsiyon çıkacak. Collect Email, Sell Your Product, Host Webinar gibi. Yine dediğim gibi bunların hepsi template'ler, şablonlar üzerinden yürüyor. Collect Email dediğimiz zaman bir isim bir de mail alabileceğimiz kutucuğu olan hazır şablonlar bize gösterilecek. Ama Sell Your Product sekmesini seçecek olursa bu durumda da bir ürün satmak adına gerekli olan düğmelerin bulunduğu, hani Add to Cart, Buy Now gibi düğmelerin bulunduğu bir template grubuna maruz kalacaksın. Daha doğrusu bu tür şablonlar sana kullanman için önerilecek. Host Webinar'da ise yine bildiğin gibi bu webinarlar oldukça şu sıralar revaçta. Bu tür ne diyeyim sana toplantılar düzenleyeceksen, toplu bir slide gösterimi yapacaksan bu Host Webinar kısmını seçerek bir webinar girişi oluşturabilir. Kullanıcıları önceden toplarsın. Daha sonra bir platform yardımıyla yine onlarla seminer düzenleyebilirsin. Dediğim gibi seminer funnel'da bu seçeneği seçerek Host Webinar seçeneğini seçerek değerlendirebilirsin. Ancak bu biraz zahmetli olduğunu düşünüyorum. Elbette ki işe yarar. Sonuçta doğrudan bir şey satmaktansa öncelikli olarak bir seminer vererek ürününüzü veya verdiğiniz hizmeti tanıtmak amacıyla yararlı olacaktır. Ki Host Webinar seçeneğini seçecek olursan onlardan yine e-mail adresi toplama şansın var. Ama sonrasında yine bir seminer verme zorunluluğun da var. Bunun için teknik altyapının iyi olması gerekiyor. Ben şimdilik Collect Email diyerek en basit funnel türünü sana göstermek istedim. Collect Email'i seçtiğiniz zaman yine küçük bir pencere açılacak ve bu funnel için bir isim girmeni gerekecek. Ben mail toplama diyorum. Select Group Tag kısmına da Course Funnel diyorum. Build Funnel Düğmesine tıklayarak funnel sistemini kurmaya başlıyorum. Şimdi gördüğün gibi böyle küçük bir pencere açıldı. Harika bir iş başardın diyor. İyi bir basamak geçtin. Yani sözüm ona bu funnel'ı oluşturmakla teknik olarak iyisin diyerek sana bir puanlama vererek gaz veriyor. Ben de her neyse bunu bir yerde paylaşma diyorum. Thanks, close window diyerek funnel sistemine devam ediyorum. Tabii funnel'ımızı henüz kurmuş değiliz. Şimdi e-mail toplayacağım için e-mail toplamam adına bana yardımcı olabilecek hazır template'leri, şablonları bana gösteriyor. Bu şablonlardan birini seçip tamamen tüm şablonu silerek sıfırdan da şablon oluşturabilirsin açıkçası. Ama benim gibi burada halihazırdaki şablonları da kullanabilirsin. Ben buradan Big Blur Option'ın üzerine geliyorum. Daha doğrusu burada Mother Funnel, PLF Funnel gibi bir şey de var. Gördüğün gibi bunun üstüne geldiğim zaman Select Template veya Preview var. <coughs> Bu tüm template'lerin üzerine geldiğiniz zaman belirecek bir şeydir. Select Template dediğiniz zaman bu template'i, bu şablonu kullanmak adına o şablonu seçmiş oluyorsun ve o şablon üzerinden devam ediyorsun. Preview dediğin zaman da bir ön izleme yapıyorsun. Şu an olduğu gibi. Gördüğün gibi bir tane şablonu seçtim kendimce. Bu şablonda gördüğün gibi adını gir, mail adresini gir gibi kutucuklar var ve hemen altında da bir düğme var. Send my free report. Tabi bu şablon olduğu için buradaki her şeyleri değiştirebilirsiniz. Hatta burada kullanıcı adıyla mail adresi istiyor ama siz buraya ekstradan bir kutu ekleyip kullanıcıdan telefon numarası isteyebilirsiniz. Bir kutucuk daha ekleyip adresini isteyebilirsiniz. Bir kutucuk daha ekleyip farklı iletişim bilgilerini isteyebilirsiniz. Hatta bir kutucuk daha ekleyip tavsiye edebileceğiniz bir arkadaşınız var mı diyerek ondan ekstra bir mail adresi talep edebilirsiniz gibi gibi. Yani bunu istediğin kadar uzaltabilirsin bu formu. Onu anlatmaya çalışıyorum aslında. Evet, burada gördüğün gibi your logo, lorem ipsum dolor sit amet. Bu da her şeyde çıkar şablonda hazır şeyde. Her neyse bunun da görmüş olduğun, şu an ekranda görmüş olduğun her şeyi ama her şeyi arka plan resminden tutun, öndeki yazı karakterlerine, yazı karakterlerinin büyüklüğünden rengine, kutuların formundan rengine, her şeyi ama istisnasız her şeyi değiştirebilirsin. Ki bunları ilerleyen bölümlerde de göreceğiz. Bunu seçtim. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. Nereye başlayacağız? Bak. Karşıma çıkan Funnels arayüzünde. Şimdi funnel'ımı oluşturdum. O az önceki şablonu seçerek başladım. Şablonu seçtiğiniz zaman böyle bir sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Funnel adımlarından opt-in'i Kısmındasınız. Bu soldaki menüden görüyorsunuz. Bir de thank you sayfası var. Henüz oluşturmadık. Thank you için de ayrıca bir şablon seçebilirsiniz. Aynı şablon üzerinden gitmek zorunda değilsiniz. Aynı şablonu da kullanabilirsiniz. Bu tamamen senin kişisel tercihindir. Çok da abuk bir şey seçmemekte yarar var tabii. Şimdi gördüğün gibi tam ekranın ortasına baktığında en üstte https onursalulubey.clickfunnels gibisinden bir şeyler var. Bir adres var. Bir web adresi var. Hemen altındaysa benim seçmiş olduğum template var. Onun da sağda Start Split Test var. Şimdi tabii ki hangi funnel'ın bizim için daha kullanışlı olduğunu, hangi template'in daha yararlı olduğunu ölçmek adına bu funnel sistemi içerisinde farklı şablonlarda ekleyebilir. Her bir şablon için farklı farklı platformlarda paylaşım yapabilir, reklama çıkabilirim ve bu şablonların dönüşümlerini takip ederek pazarlama amaçlı olarak seçeceğim asıl şablonu belirleyebilirim. Ama dediğim gibi şimdilik bu split testine girmeye gerek yok ki split testi yapacaksanız ücretli reklama çıktığınız zaman bu anlamlı olacaktır. O yüzden şu an için ücretli reklama çıkmayacağım ve bir split teste oluşturmayacağım. Amaç senin platformu kullanmayı biraz olsun gösterebilmek. Edit page dediğim, şimdi edit page demeyelim. Öncelikle şu web adresini bir kopyalayalım ve yeni bir sekme açalım ve bu sekmede tarayıcı adresimize bir yapıştıralım. Bakalım nereye gidiyorum. Gördüğün gibi işte şablonuma geldim. Buraya enter your name ve enter your email address deyip send'e bastığım zaman videonun başında görmüş olduğunuz arayüze gideceğim ve bu arayüz üzerinden kendi mail adresime ve kullanıcının girmiş olduğu isme erişebileceğim. Evet. Şimdi tekrar bir önceki sayfaya dönüyorum. Şimdi Edit Page düğmesine tıkladığım zaman ise bu sayfayı komple değiştirebilirim. Gördüğün gibi şu an mesela lorem, ipsum, dolor, sit, Ahmet falan gibi bir yazıyı değiştirebilirim. Kaldırabilirim, ekleyebilirim. Yazının rengini, fontunu değiştirebilir. Hatta bu yazılara link verebilirim. Your logo alanını da değiştirebilirim. Alttaki diğer yazıları değiştirebilirim. Tüm form elemanlarını burada değiştirebilirim. Aynı zamanda renkleri ve kılavuzları da değiştirebilirim arkadaşlar. Şimdi genel bir bakış açısıyla bu funnel'ı zaten görmüş olduk. Eğer ki funnel'ı save edersem artık funnel'ım zaten şu an çalışıyor bu funnel. Yani funnel artık kuruldu. Az önceki adresimi sana vermiş olduğum adresi buraya tarayıcıya gidersen, tarayıcına girersen bu adrese ve bu template'e, bu şablona erişmiş olacaksın.
Ama ben henüz herhangi bir düzenleme yapmadığım için hani çok da bir anlamlı olmayacak. Bu düzenlemeleri detaylı bir şekilde önümüzdeki videoda yapacağım. Çünkü 18 dakika olmuş. Dediğim gibi sıkmadan ve çok fazla yüklenmeden gitmeye çalışıyorum. Eğer ki tüm detayları verirsem bu video herhalde 40-50 dakikayı falan bulur. İyice seni bayarım. <laughs> Hiç gerek yok. Hiç sıkılmadan izlemeni istiyorum. Umarım faydası olur. Dediğim gibi basamak basamak gideceğiz. Basitten zora doğru. Tamam. İzlediğin için teşekkür ederim. Görüşürüz bir sonraki ClickFunnels videosunda. Hoşça kal.